T, I, K, R.
Evet.
Sen de Aras.
Altına da geç. Onları da oku hepsini.
An, A, E, I, O, U.
Ha, hayır hayır. Önce böyle okuyacağız oğlum. A, an, at, al, ak, ar. Böyle oku. Burayı yukarıdan aşağıya okuyacağız. Devam et oğlum.
A, an, at, al, ak, ar.
A, An.
E, N, Et, El, ek,
Evet.
At,
E, I, in, it, il, ik,
Evet.
R.
Evet.
O, on, ot, U, ok, or, U, un, ut, U, uk, ur.
E, N, E, E, L, L,
Ha.
Yaptım.
Bu yanlış oğlum. Ek.
Ek.
<laughs> Evet.
Baba, şurası gelecek ne olur?
Oğlum oraya bir şey gelmeyecek. Şimdi burayı şöyle oku, tamam mı? Şöyle oku.
Şimdi yukarıdan aşağı.
Tamam oğlum. Bunu da yukarıdan.